Oğlum Emre, uyuşturucu bağımlısıydı. Bağımlılığından dolayı eve gelmez, dışarıda kalır, kendisine biz hiç ulaşamazdık. Çünkü bir telefonu yoktu zaten Emre'nin. Telefonu olsa da madde almak için onu satardı. Beni aramak istediğinde farklı kişilerin farklı telefon numaralarıyla arardı. Birisine rica eder, onun telefonuyla arardı genellikle. Aradığında da tek şey isterdi. Hiç hal hatır sormaz, para isterdi Emre. Ondan dolayı telefon çaldığında tanımadığım bir numara ise bu Emre olurdu. Bir gün arkadaşlarımız ve aile büyüklerimizle Mayıs ayında çiftlikte toplandık. Piknik yapıyor, çocuklar oyun oynuyor ve kendimizce eğleniyorduk. Kalabalık bir gruptuk. Tam o sırada telefon çaldı. Telefonuma baktığımda ise tanımadığım bir numara. O kalabalığın içinde Emre ile konuşmam çok zordu. Çünkü yakınlarım kızıyordu. Telefona baktım, kısık bir sesle "Emre, bende para yok" dedim. Karşımdaki kişi belki Emre de olmayabilirdi. Ama telefondaki ses Emre'nin ta kendisiydi. Bana dedi ki, "Anne ben senden para istemiyorum. Seni görmek istiyorum. Ne olur yolun başına çıkar mısın?" Piknik yaptığımız çiftlikle Emre'nin yolun başı dediği yer altı yüz yedi yüz metre uzaklıktaydı. Ancak orası görünmüyordu. Ona dedim ki, "Oğlum burası kalabalık. Ben buradan nasıl gelirim oraya?" Bana dedi ki Emre, "Anne ne olur ben para falan istemiyorum. Sadece seni görmek istiyorum. Sen bir yolunu bulursun. Ne olur anne, ne olur gel, seni burada bekliyorum." Endişelendim. Nasıl giderim diye düşünmeye başladım. Ve usulca o topluluğun yanından ayrılarak hızlı bir şekilde Emre'nin dediği yolun başına gittim. Emre eli arkada karşımda dikiliyor ve bana bakıyordu. Bağımlıydı oğlum. Üzgün ve perişandı. Yanına yaklaştım. Ne oldu Emre diye sordum. Emre arkasına gizlediği kocaman bir gül buketini bana doğru uzattı. Gülleri de babaannesinin bahçesindeki güllerden derlemiş, onu güzelce bir buket yapmış ve bana getirmişti. Dedi ki, "Anne, anneler günün kutlu olsun. Anne ben seni çok seviyorum." Birbirimize sarıldık ve orada ağlaştık. Ben de o da arkamıza baka baka yaşlı gözlerle oradan uzaklaştık. O güllerle kalabalığın içine geldim. Yaşananları onlara anlattım. Oradaki herkes hüngür hüngür ağlamıştı. Anne, ben seni çok seviyorum.
Ben hala senin İzlerinde.